Merhaba arkadaşlar. Videoya nasıl gireceğimi asla bulamadık. O yüzden en başta söyleyeyim, kelimeleri yanlış kullanabilirim, diksiyonum kötü olabilir, ses tonum kötü olabilir, duruşum kötü olabilir, mimiklerimi kontrol edemiyor olabilirim. Bunları baştan söyleyeyim, maruz görün. Instagram'da sorduğum soruları hep birlikte cevaplayalım istedim. Ama en başında küçük bir kendimi tanıtmak istedim. Ben arkadaşlar Antalya Korkuteliliyim. Zaten soruların içinde de var. 26 yaşındayım. Artık 2 ay sonra 27 olacağım. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nde Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik 3. sınıf öğrencisiyim. 2 tane çocuğum var. Başka söylemek istediğim var mı Hilal'cim?
Yok şu an.
Tamam, o zaman sorulara geçiyorum. Bir tane çektim. Ne okuyorsun? Söylediğim gibi psikolojik danışmanlık ve rehberlik 3. sınıf öğrencisiyim. Şimdi 3. sınıfı bitirmek üzereyim. Dipnot, hiç alttan dersim yok.
Şükür.
<laughs> Çok şükür. Bu hayatta en çok olmasını istediğin şey? Bu hayatta benim motive kaynağım, motivasyon kaynağım olarak görebildiğim şey birçok kişinin elinden tutmak istiyorum. Ve hani saygınlık, maddi bir saygınlık olarak değil de böyle herkesin işini çözebilen, her ele koşabilen, ne bileyim sıkıntıya birisi düştüyse onu çekip kurtarabilen bir insan olmak istiyorum. Nasıl diyeyim, bir piramit düşünün. En tepesinde bir insan vardır, alta doğru birçok insana ulaşmıştır. Ben de o şekilde, yani belki en tepede olmam benim de birileri elimden tutmuştur ama o piramidin bir kısmında ben de bir kişilerin ellerinden tutmuş olmak istiyorum. En büyük hayallerimden bir tanesi bu.
Benim de elimden tuttu.
<laughs> Daha nice tutuşlar inşallah. Hep mutlu ol, gülmek sana gerçekten çok yakışıyor. Bu biraz soru değil ama iltifat olmuş. Teşekkür ederim. YKS'ye nasıl hazırlandım? Arkadaşlar ben liseyi nasıl söyleyeyim? Liseyi bıraktıktan yaklaşık bir 7 sene sonra üniversite sınavına girdim. Bu yüzden hani birçok bilgiyi unutmuştum. Hatta birçok bilgiyi unutmuştum değil, hiçbir şey hatırlamıyordum. O raddedeydim. Zaten araya birçok şey girdi. Çocuklar, ne bileyim iş hayatı, mobilya mağazası vardı, onu işletiyordum. O yüzden birçok araya iş olanakları girdi, çocuklar girdi, annelik girdi, ev sorumluluğu girdi derken artık benim derslerle aramda oldukça fazla bir kopuş vardı. O yüzden YKS'ye sıfırdan başladım. Nasıl çalıştım? Günde 14 saat ders çalıştım arkadaşlar ben. Ve YKS'ye şöyle, ben Kasım gibi başladım aslında YKS'ye. Ama Kasım gibi adam akıllı oturup çalıştım mı? Hayır, zaten pandemi süreciydi. Orada 2-3 ay çalıştım. Pandemi patlak verdi. Sonrasında 2-3 ay çalışamadım. Tekrar toparlanıp ders çalışmaya başladım. Ben totalde adam akıllı 5 ay ders çalıştım.
Ve Burdur'dayım. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ndeyim. Hedefim şeydi, hukuktu. Tabii olmadı. Ama şu an diyorum ki iyi ki hukuk olmamış. Gerçekten hem çocuklarla çok zorlanırdım, hem de bilmiyorum, hani her insanın yapabileceği bir iş vardır. Her insanın bir potansiyeli vardır. Benim potansiyelim hukuk değilmiş. Kesinlikle hani tekrar olsaydı tekrar PDR, psikoloji bu alanlarda olmasını isterdim. O yüzden iyi ki buradayım diyorum.
Sıralamanız kaçtı?
Sıralamam şöyle, ben 89.000'deydim arkadaşlar ama beni OBP puanım 119.000'e geriye doğru attı. Herkesi öne çeken OBP beni geriye atmıştı. O yüzden 119.000'le geldim buraya. Bir diğer soruya geçiyorum. Bu arada heyecanlıyım, kusura bakmayın. Bir videonuzda görmüştüm. 7 yıl aradan sonra okul diye nasıl kazandınız? Biraz nasıl kazandınız gibi bir süreç olmuş. Evet, bahsettim zaten. Tekrar aynı şeyi söylemiş olacağım. Başka bir soru. En sevdiğiniz renk? Birçok rengi çok seviyorum. Zaten renkli bir kişiliğim ama genel olarak mavi ve yeşile ayrı bir düşkünlüğüm var. Özellikle yeşile. Yeşilin beni dinlendirdiğini, huzurlandırdığını hissediyorum. O yüzden hatta çoğu zaman ben böyle temiz yerlere, yeşilliğin bol olduğu yerlere kaçmayı tercih ederim kendimi dinlendirmek için.
Pembe.
DM'lerinize neden hiç bakmıyorsunuz? Evet, bu soru çok fazla geldi. Arkadaşlar normal yakın arkadaşlarımın bile ben DM'sine çok bakabilen bir insan değilim ki. Hani ekstra mesaj istek kutusuna neredeyse hiç giremiyorum. Mesajlara hiç bakamıyorum. Dolayısıyla kusura bakmayın. Bu sanırım uzun bir süre daha böyle devam edecek. Mesajlara çok bakamıyorum. Buradan da toplu hani merak edilenlere toplu cevap vermiş olayım diyerekten zaten bu videoyu çekiyorum. Yani mesajlar ne yazık ki. Başka bir soru. Çok zengin olsaydınız ilk değiştireceğiniz ne olurdu? Sanırım ilk önce kendime bir ev alırdım. <laughs> Şey var ya, köyden ev yapardım. Hani çok zengin oldun, hala köye ev yapıyorum, o hesap. Ben de çok zengin olsam büyük bir ihtimalle arkadaşlar evden ziyade ticarete atılırdım ben tekrardan. O yüzden çok zengin olsaydım ne olurdu? Sanırım birçok sertifika alıp, ismimi sağlam bir şekilde duyurup, çok kaliteli yerlerde eğitim alıp tekrar ticarete atılırdım. Çok merak ettiğim için soruyorum. Ben de okuyorum ama aşırı zorlanıyorum iki çocukla yalnız. Arkadaşlar zaten kolay olduğunu söyleyemeyiz. Elbette zor. Ki bayağı zor. Hani yeri geliyor benim de düştüğüm zamanlar oluyor. Artık yeter diyorum. Hani ilerlemeyecek. Hatta yanlış hatırlamıyorsam bu dönemin başındaydı bırakacağım diye Hilal'le de konuşmuştum. Devam ettiremeyeceğim. Bir yıl dondurup tekrar devam ettireceğim diye. Ama hani motivasyon kaynaklarınıza sahip çıkın. Sizi motive eden şeylere sahip çıkın ve kesinlikle hayal kurun. Yani o hayalinize sahip çıktığınız sürece hani bırakmak da istemiyorsunuz.
Başka bir soru. Ertelemeden, pes etmeden nasıl program kuruyorsunuz? Nasıl motive oluyorsunuz? Ben de erteliyorum. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela planlarınızı her zaman kısa vadede yapın. Çok uzun vadeli plan yaparsanız, mesela bir aylık plan yaparsanız, diyelim ki bir ayda 5 kitap okuyacağım. O 5 kitap kesin son haftaya kalır. Deyin ki ben örnek veriyorum bugün 50 sayfa kitap okuyacağım. Hani kısa vadede kısa planlar yaparsanız bunları gerçekleştirme olanağınız daha yüksek olur. Mutlaka ajandanız olsun, mutlaka planlayıcılarınız olsun. Mutlaka bu ajandalarınızı, planlayıcılarınızı kaybetmeyin. Çünkü bir yıl önceki Hatice neredeydi, şu anki Hatice nerede? Bir karşılaştırma yapın, zaten sizi en çok motive eden şeylerden bir tanesi de bu olacaktır, emin olun. Başka bir soru. Hiç yorulmuyor musunuz? Yoruluyorum arkadaşlar, yorulmaz olur muyum? Hatta bugün hikayemde de bahsetmiştim. Ödev yaparken masada uyumuşum 4 saat. Kimse benden haber alamamış. Telefonu şarja takmıştım, mesajlara bakmamışım, aramalara bakmamışım. Telefon zaten yanımda değildi. Ve hani masa rahat bir ortam değil, kolumun üzerine uyumuşum. Kalktığımda sol kolum bana ait değildi. Yani öyle <laughs> söyleyebilirim. Hatta telefonu açar açmaz ilk Hilal'i aradım. Dedim vücudumdan bir şey kopmuş sanırım, bu kolum benim.
Arkadaşlar sabah benimle konuşup uyumuş.
<laughs> Yani o yüzden yoruluyorum. Ama dediğim gibi hani bir şekilde enerjimizi toplayıp devam ediyoruz. Çünkü hayat sürekli akıyor. Hani uyum sağlamamız gerekiyor. Bu şekilde. Nerede yaşıyorsunuz? Burdur'da yaşıyorum. İlk üniversiteniz mi? Biraz büyük olabilirim ama ilk <laughs> üniversite. O yüzden arkadaşlar aslında ben PDR'ye başlarken adalete de başlamıştım açıktan. Ama ikisi aynı anda gitmedi. Çok zorladı. PDR'de yok, adalette pardon. Bir dönem bitirip dondurmak zorunda kaldım. Çünkü ilerlemiyordu. PDR'nin sınavları, onların sınavları, evin geçimi, çocuklar. Artık ilerlemediği için birinden vazgeçmek zorundaydım. Bu da adalet oldu. Hala pes etmiş miyim? Hayır. Ben hala okumayı seven bir insanım. Mesela PDR'yi bitirip tekrar farklı bölümler okumak istiyorum. Mesela sosyal hizmet okuyabilirim. Sosyoloji okuyabilirim. Bu alanları da merak ediyorum. Tekrar adalet olabilir belki. Tekrar bir YKS hazırlık süreci olabilir. Örgün bir eğitim daha olabilir. Bilmiyorum. Öğrenciliği ben çok seviyorum. Tabii bu öğrencilik şöyle devam eder artık. Bir taraftan iş, bir taraftan öğrencilik. Artık hani PDR alanında da ilerlemiş olurum. Ondan sonra tekrar öğrenciliğime devam ederim. Nerelisin? Antalya Korkuteli'nin bir köyündenim arkadaşlar. Bir yörüğüm ben. <laughs> Nerelisin, yaşın, burcun, boyun? Antalya Korkuteli'yim. 26 yaşındayım. Aslan burcuyum. 1.76 boyundayım. Birazcık uzunum.
Biraz.
Birazcık ama çok değil. Sorum yok. Azmine, hırsına ve başarılarına hayranım kardeşim. Daha nice başarılara inşallah. Bunu yazanı biliyorum. Çok teşekkür ederim. İnşallah bütün başarılarımda da sizin gibi insanlar hep yanımda olur. Kıymetli insanlar. Çok teşekkür ederim. İdealinizdeki meslek nedir? Ben idealimdeki mesleği bulduğumu düşünüyorum. Gerçekten psikolojik danışmanlığı severek yapabileceğimi düşünüyorum. Ha olur da olur, gerçekten bir şeyler yanlış gider. Mesleğe başladıktan sonra soğurum. Alternatif düşüncelerim var tabii ki ama şu anki idealimdeki meslek psikolojik danışmanlık. Nereden geliyor bu başarılı hayatın? Arkadaşlar başarı kişiden kişiye değişir. Ben mesela şu an kendimi çok başarılı hissetmiyorum. Evet, bir şeylere başladım. Hani başarılı olma yolunda olduğumu hissediyorum. Hani mesela YKS sürecine başladım. Hani bitti ve istediğim yerdeyim. Bu benim için bir başarı olarak cepte. Ama şu an mesela üniversiteye başladım ama henüz bitiremedim. Yolundayım. Bu üniversite bittikten sonra diploma benim için bir başarı ama iş hayatına başlayıp hayalimdeki konumda olursam kendimi sanırım o zaman tamamen başarmış olacağım. Ama çok teşekkür ederim. Kaç kitap okudunuz bugüne kadar? Her baktığımda kitap fotoğrafı paylaşıyorsunuz. Evet, bu da kitaplar konusunda biraz soru gelmişti. Arkadaşlar ben boş zamanlarımda sürekli kitap okuyorum. Özellikle üniversiteye başladığım süreçte çok fazla kitap okudum. Zaten öncesinde kötü giden bir sürecim vardı. O zaman da kitaplara sarılmıştım. Hani benim motivasyon kaynaklarımdan bir tanesi de kitaplardır. Ne zaman kendimi kötü hissetsem, modum düşse derim ki dur bir kitap okuyayım. Çünkü ben kitabı okurken hep şu algıdayım. Ben o kitabın başına geçtiysem dış dünyanın kapısını kapatmışımdır, kitabın kapısını açmışımdır. Bu zihniyette olduğum için sanki o an beni rahatlatıyor, ne bileyim sinirliysem sinirim yatışıyor, üzgünsem üzgünlüğüm yatışıyor. Sonrasında ben bunu tekrar ele alıyorum. Ha, sinirim geçti mi? Geçmedi. Ama hafifledi. Mesela daha mantıklı kararlar verebiliyor düzeye geliyorum. Ondan sonra bu konuyu tekrar ele alıyorum. O şekilde devam ediyorum. Bir başka soruya geçelim. Ha, kaç kitap vardı? Arkadaşlar son sayımı yapmadım ama en son evi taşırken ben Bucak'ta oturuyordum. Burdur'a taşınırken kitaplarımı kolilediğimde falan 1640'larda kitabım vardı. Tabii üstüne biraz daha eklendi. Şu an kaç kitabım var bilmiyorum.
Terapi veriyor musunuz? Arkadaşlar bu normalde de bana mesaj olarak çok fazla geliyor. Arkadaşlar ben öğrenciyim. Psikolojik danışman değilim ki yeterliliğim yok. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Mezun olmamış bir doktora gidip ameliyat olur musunuz? Ki kritik bir ameliyat. Ruh sağlığı çok kıymetli. Hani böyle mezun olmamış, ne bileyim yeterliliği olmayan insanlara gidip hadi bakalım bana bir terapi yap, hadi bakalım bana bir seans yap, beni düzelt, psikolojimi adam et. Böyle şeyler sakınlıkla yapmayın. Gerçekten işinde nasıl diyeyim ehliyeti olan, yani o işi yapabilecek potansiyelde yapabilirliği olan kişilere gidin. Dediğim gibi mezun olmamış bir doktora gidip örnek veriyorum beyin ameliyatı olmuyorsanız mezun olmamış bir terapiste, bir psikoloğa gidip de bana terapi yapın demeyin. Hiç moralim bozuk olmuyor. Her zaman neşelisin. Senin gibi olmak isterdim. Tablonun arka yüzünü görmüyorsunuz. <laughs> Tabii ki de üzgün oluyorum arkadaşlar. Olmaz mıyım? Ben de insanım. Bazen oturup ağladığım oluyor ki ben of ya diyorsam kesin ağlıyorumdur. <laughs> Ama çoğunlukla neşeli bir insanım. Çünkü bu dünyaya bir kere geldik. Her anımız kıymetli. Gerçekten zamanımız çok özel. Değmeyecek insanlara, değmeyecek duygulara harcamayalım. Yani ne zaman gideceğimiz, ne zaman ayrılacağımız belli değil bu dünyadan. O yüzden olabildiğince geldi, yaşadı ve gitti denilsin. Özel diyorsunuz sürekli, hangi ders? Matematik. <laughs> Ki ben matematik sayesinde buralardayım arkadaşlar. En iyi dersim matematiktir. Sonra da bırakmadım zaten. Üstüne gittim. Buradan Mustafa hocama çok teşekkür ediyorum. Matematiği sevdiren bir hocamdı. Günlük akışınız nasıl? Çocuklara bu ders düzenini nasıl alıştırdınız? Bizim de zor oldu tabii ki. Ben üniversiteye hazırlarken mesela annemden destek aldım. Çocuklar konusunda biraz annem çocuklara baktı. O şekilde destek aldım. Sonrasında pandemi girdi zaten. Çocuklarla birlikte evdeydik. Onlar uyuyunca ben derse başlıyordum. Şöyle ben 2021 Eylül'de üniversiteye başladım ama ben 2021 Kasım'da çocuklarla ayrı bir düzen, yani boşanıp ayrı bir düzen oluşturabildim. Sonrasında uyku saatlerini belirledim. Tabii ilk başta bu uyku düzenini oturtmak belli bir zaman alıyor. Ne bileyim gündüz ona göre çocuklara etkinlikler yaptırmamız gerekiyor ki akşama yorulup uyusunlar. Bu şekilde ilerleyiş devam etti. Benim çocuklarımız akşam saat 9-9.30'da uyurlar. Sonrasında ben dersimin başına otururum. Özel dersim varsa özel dersimin başına otururum. Ve hani gece 2-3 gibi uyurum genelde. Sabah 7'de 7.30'da tekrar günüm başlar. Bu şekilde ilerliyor. Çocuklarla nasıl düzen oturttuk? Geçen sene kızım 1. sınıftayken kızımda zorlandım. Çünkü hani bir parçalanmış aile çocuğu olmanın verdiği zorluklar vardı. Psikolojik olarak zorlandık ki biz arkadaşlar hani şöyleydi. Tek nasıl diyeyim ayrılıp gelmedik. Hani çocuklarım tek babasından ayrılıp gelmedi buraya. Biz memleketimizi de terk edip gelmiş olduk. Yani ben Antalya Korkuteli'den çıkıp Bucak'a geldim. Bucak'a geldiğimde kimseyi tanımıyordum ben. Hani bu yüzden çocuklar da zorlandı. Arkadaş ortamları değişti. Ne bileyim yaşadığımız ev değişti. Ailemiz orada kaldı.
Ne bileyim, bir de biz aktif bir aileydik. Hani sürekli evimize gelen giden olurdu. Uzağız sonuçta, sürekli gelen giden yok. Çocukların bocaladı ister istemez ama bu bocalama sürecini bence en iyi şekilde idare ettik. Tahmini 7-8 ay zorlandık psikolojik olarak ama sonrasında psikolojik destek de aldırdım çocuklara. Gerek kendim de sürekli hocalarımın peşinden koştum. Hocam çocuğum şöyle ne yapabilirim? Hocam çocuğumla böyle ne yapabilirim? Hocalar tarafından da farklı bir öğrenci olmuş oldum. Bu şekilde ilerledik. Sonrasında düzenimiz dediğim gibi oluştu. Şu an çocuklarımın önünde ders çalışan bir anne olduğu için onlar da asla ben ödev yapmak istemiyorum, artık sıkıldım, ödevimi yapmayayım. Kesinlikle böyle kelimeler duymuyorum, cümleler duymuyorum. Çünkü önlerinde sürekli kitap okuyan, ödev yapan bir anne var. Artık bu hayatın akışında varmış gibi geliyor onlara. O yüzden çok da zorlanmıyoruz. Neden uyanamıyorsun sabahları? <laughs> Geç uyuyorum. Yoruluyorum. Ben de insanım. O yüzden. Evde çalışma düzenini nasıl sağlıyorsunuz? Biraz önce bahsettiğim gibi arkadaşlar. Çocuklar uyuduktan sonra ben derslerime başlarım. Onlar uyanıkken sesli ortamda çalışabileceğim dersleri çalışırım genelde. Örnek veriyorum, yazı yazarken benim çok sessizliğe ihtiyacım yoktur. Özetini zaten çizmişimdir. Onları deftere aktarmam gerekiyordur. Onları çocuklarla birlikte hani onlar uyanıkken yapıyorum. Onlar uyuduktan sonra okuyup anlama işlerini yapıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Mezun olduğun lise türü. Arkadaşlar ben normalde Anadolu Lisesi'ne başlamıştım. Ama lise 4'te düz liseye geçiş yaptım. Geçiş yapınca direkt mezun oldum mu sınavlara girip? Hayır, mezun olmadım. Ama sonrasında yanlış hatırlamıyorsam 2019'da mezun oldum. Normalde benim 2015'te mezun olmam gerekiyordu. 2015'in Haziran'da mezun olmam gerekiyordu. Tabii o zamanlar çocuklar oldu, evlilik süreci oldu falan derken benim okul aksadı. Ben 2019'da mezun oldum liseden. Zaten son bir sınavım kalmıştı. O sınava girip mezun oldum. Açık lise mezunuyum yani. Çalışıyor musun? Gelirini nasıl sağlıyorsun? Evet arkadaşlar, dediğim gibi özel ders veriyorum. Ama daha öncesinde de birçok iş yaptım. Ne bileyim, mobilya al sat gibidir. Montaja gittim. Montaj elemanıyım aynı zamanda. Direksiyon eğitmenliği yaptım. Sonrasında temizliğe de gittim. Bundan gocunmuyorum da. Başka neler yaptım? Başka var mıydı aklıma gelen? Düşünüyorum. Yoktu sanırım.
Sen mükemmel bir annesin. En çok yazılanlardan biri buydu. Çok teşekkür ederim. Mükemmellik tartışılır ama geçmiş zamanlarda hepimiz annelik konusunda, ya annelerimiz konusunda sıkıntılıydık. Yani hepimizin annesi mükemmel bir anneydi diyemeyiz. Hani illaki sıkıntılar yaşadık. Çünkü eskiden evlatlara sevgi göstermek, çok emek vermek çok yoktu yani. Hani ya özellikle köy kesimlerinde, kırsal kesimlerde çocuk işçi olarak dünyaya geliyordu. O yüzden hani evlatlarım konusunda bilmiyorum. Benim evimde en rahat yerlerin, yaşamlarını yaşasınlar ki, artık heyecandan dilim sürüşüyor, kusura bakmayın. En rahat yaşamlarını yaşasınlar. Tabii bir şeyler de öğrensinler, zorlukları da öğrensinler. Ama mesela sevgi doyumunu ben bu evde yaşasınlar istiyorum. İmkanlar olarak kısıtlı olabiliriz ama şöyle, kısıtlı imkanlarda bile bizi seven bir annemiz vardı. Her zaman arkamızda duran bir annemiz vardı. Her koşulda bizi seven bir annemiz vardı diyebilsinler istiyorum. Teşekkür ederim. Ve son soru. İki çocukla okuma kararını nasıl verdiniz? Sanırım en güzel soru da en sona kalmış. <laughs> Arkadaşlar bir şeyler yolunda gitmiyordu. Hayatımdan memnun değildim. Gerçekten aidiyet duygusu yoksa bu hayatımızda yani yaşamın anlamı kalmıyor. Ben de kendimi o yaşama ait hissetmiyordum. Cidden çok kötü hissediyordum. Hani diyordum Hatice yaşın 22-23, örnek veriyorum sen bir 25 sene daha hayatın olsa, örnek veriyorum 50 yaşında ölsen bile sen 25 sene daha bu şekilde yaşayabilir misin? Kendime bu soruyu sorduğumda yani oturup ağladım. Dedim ki ben bırak 25 yıl, bir 5 yıl daha bu hayatı yaşa deseler yaşayamam. İlerlemiyordu. Kendime ait hissetmediğim bir ortamda o hani kendimi gerçekleştiremiyordum da artık bu kendimi üzmeyi geçtim. Çocuklarımı üzüyordum, çevremi üzüyordum. Çünkü mutlu bir birey değilim. Kendime faydam yok ki bir başkasının nasıl faydam olsun. O yüzden dedim ki Hatice burası senin olmak istediğin ya da olabileceğin bir yer değil. Kendine ait yeri bul ve orada devam et. Şu an mesela o yaşamıma göre zorluklarım var mı? Ne anlamda zorluklarım var? Maddiyat anlamda zorluklarım var mesela, evet. Ama ne kadar yorulursam yorulayım, diyorum ki Hatice yaşamak istediğin hayat buydu. Mesela evime koşarak geliyorum. Nasıl diyeyim? Sabah kalktığımda yüzüm gülüyor. Sürekli zaten pozitif bir insanım. Eskiden ben çok sulu göz bir insandım. Şu an çok gülen bir insanım. Ve şeyim de hani artık etrafımı da neşelendiren bir insanım. Hatta bir arkadaş gruplarım buluştuğunda bana şey derler. Hatice hadi sen de gel ya. İki güleriz ya. Artık ortamı güldüren insan haline de geldim. Bu neden? Çünkü mutluyum ki mutlu edebiliyorum. O yüzden arkadaşlar ait olduğunuz yerde olmaya çalışın. Yani imkanlarınızı güzel değerlendirin. Diyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İlk videomdu. Heyecanı da maruz görün. Bu kadar söyleyeceklerim. Kendinize iyi bakın.